Merhabalar. Bugün sizlerle Stanley'in Travel Mug termosuyla beraberiz. Daha fazla içerik için takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok seviniriz. Yine Stanley'in bildiğimiz ürünlerinden biri. Bende turuncu rengi var. Bunun yeşili, siyahı, beyazı, pembesi, moru birçok rengi var alternatif. Elimde turuncu olanı var. 12 oz yani 35 mililitrelik bir 0,35 litrelik bir ürünü. Yine Stanley kalitesinde. Ürün rengi çok güzel. Birincisi kaplaması çok iyi ve kolay kolay çizilmeyen bir malzeme. 5 saat sıcak, 6 saat soğuk ve içinde buzla 26 saat bir süresi var. Biliyorsunuz Stanley'in bu özellikleri garantili. Hatta Stanley'in en son bir videosu vardı. Yanan bir arabanın içinden çıkartıyor. Hala işte buz var. Gerçekten çok kaliteli. Stanley ürünlerinde biliyorsunuz ki bu işte koduyla beraber girdiğiniz zaman arkasında kodu var. Koduyla beraber girdiğiniz zaman garanti kapsamına giriyor. Ömür boyu da garantisi var Stanley'lerin. Ürünün alt tarafın, arka tarafında bir düğmesi var. İçmek istediğinizde bastığınızda bir kapak aşağı iniyor, açılıyor ve buradan rahatlıkla içebiliyorsunuz. Kapağını açtığımızda içinde paslanmaz çelikten zaten içi. Bunda kullanım kılavuzu yani içinden çıkıyor. Ürünün içinden çıkıyor. Tabii Türkçe dil desteği maalesef bunda bulunmuyor Stanley'lerde. Kapak kısmında dikkat edeceğiniz husus bozulabilecek aslında nokta şu plastiği oluyor. Onu da değiştiriyorlar ücretsiz. Şu arka kısmında bir bölüm var. Temizlemek için burayı açıyorsunuz. Tekrar aynı şekilde buraya takıp bastırıp kapatabiliyorsunuz ürünü. Kapattığınız zaman çıt diye bir ses geliyor ve kapanıyor. Yine mekanizma aynı şekilde çalışıyor. Bu kısmı temizlemek için kullanıyorsunuz. Çok sert bastırmanıza gerek yok. Sağlam plastik ama yine de çok zorlamamak lazım. Kapatırken diş aldırmamaya dikkat etmek yeterli. Yine daha önce de söylediğim gibi önceki videolarda ürünü sıcak kullanacaksanız bir 3-4 saat önceden en azından içine sıcak su koyarsanız daha uzun süre sıcak tutar. Ya da soğuk kullanacaksanız içine yine bir 5-6 saat önceden soğuk su koyarsanız ya da buz koyarsanız ürün bu performansının fazlasını da veriyor. Ben üründen çok memnunum. Bunun daha büyüğünü kullanıyordum ben, 1 litrelik olanını. Şimdi bunu da deneyeceğim. Bu günlük kullanım için çok uygun. İşte soğuk kahve ya da normal sıcak kahve için de soğuk bir içecek için çok uygun. Bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Yeni ürünlerde görüşmek üzere.